Merhaba, beni şu an YouTube dışındaki platformlarda dinleyen değerli tüm insanlara. Ayrıca bu ve tüm çalışmaları YouTube versiyonuyla oradaki kanalımda rahatlıkla bulabilirsiniz. Ben Metin Tunç, yani Son Tercüman Meto. Bugün 23 Aralık 2024, Pazartesi. Dört dilden başlattığım Dilbilimsel Akademi'nin Türkçe dilinde beşinci ve özel bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere Noel ve yılbaşı kutlamalarının kökenlerine inerek bu geleneklerin anlamını daha derinlemesine keşfedeceğiz. Amacım bu kültürlerin köklerine inerek onların gerçek anlamını ve insana kattığı derinlikleri sizlere sunmaktır. Daha önceki konuşmalarımdan anladığım kadarıyla çoğumuz bu konulara biraz yabancıyız. Ancak zamanla anlatılarımın tam olarak anlaşılabileceği bir boyuta ulaşacağına inanıyorum. Lütfen bana güvenin. Bu yüzden bazı dinleyiciler için anlatılarım şu anda anlamsız ya da saçma görünebilir. Hatta mantıklı bulanlar bile genelde benim anlatmak istediğim anlamdan ziyade kendi algılarına göre bir çıkarım yapabilir. Ama bunu tamamen normal karşılıyorum. Unutmayın ki ben dünyadaki 8 milyar insana gönderilen ve tarihin tozlu raflarında kaybolmuş bilgileri sizlere sunarken herkesi ikna edemeyeceğimi de ta en başından beri belirtmek isterim. Çok uzun yıllar önce böyle bir çalışmayla ilk kez karşılaştığımda tıpkı birçoğunuz gibi bunu abartılı, saçma ya da mantıklı ama bana hitap etmeyen bir şey olarak görüp geçmiştim. Ancak her geçtiğimde o çalışma bana farklı bir anlam, yeni bir kavramla geri dönüyordu. Sonra bir gün fark ettim ki kendimi dev bir akademinin ortasında bulmuşum. İşte bu akademi bugün sizlere ulaşmanın ilk adımlarını atmaktadır. Bugün size tamamen yeni gibi gelen bu anlatılar aslında benim doğuştan içinde yaşadığım ve büyüdüğüm bir akademinin yansımasıdır. Bu Türkçe 5. özel bölüm Noel ve yılbaşı yaklaştığı için bu konuyu ele alma gereği duydum. Ancak şunu belirtmek isterim ki bundan çok daha önemli ve değerli olduğuna inandığım birçok konuya odaklanmış durumdayım. Zamanı geldiğinde Huma'nın izniyle bu konuları da sizinle tek tek paylaşacağım. Evet, Noel Baba ve yılbaşı kutlaması kökenlerini eski Anadolu'nun kadim geleneklerinden alır. Bu toprakların zengin kültürel mirası bu geleneğin temel taşlarını oluşturmuş ve zamanla dünyanın dört bir yanına bayram havasında yayılmıştır. Bugün evrensel bir nitelik taşıyan bu kutlamaların aslında ne kadar derin ve köklü bir geçmişe sahip olduğunu anlamak, bu geleneği daha iyi kavramamıza yardımcı olacaktır.
Eğer önceki bölümleri izlemediyseniz mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Çünkü burada konuştuklarım yeni bir akademinin temel taşlarını oluşturuyor. Bu anlatımlarımı popülerlik için yapmadığımı da belirtmek isterim. Ben size ait olan bir bilimi hak ettiğiniz şekilde sunmak için buradayım. Yaradan'ın özenle seçtiği son tercüman Meto olarak bana verilen bu yetenekle dillerin kök hücresine iniyor, karanlıktaki ışığı alıp sizlere sunuyorum. Bu anlatımlarımı popülerlik için yapmadığımı da belirtmek isterim. Ben size ait olan bir bilimi hak ettiğiniz şekilde sunmak için buradayım. Yaradan'ın özenle seçtiği son tercüman Meto olarak bana verilen bu yetenekle dillerin kök hücresine iniyor, karanlıktaki ışığı alıp sizlere sunuyorum. Türkçe ikinci bölümde tarım çağı öncesinde oluşan ve bu çağı başlatan bir dilin varlığından bahsetmiştim. Bu dilin içerisinde barındırdığı 14 bilimsel konsept günümüze kadar devasa bir akademiyi taşımıştır. Bilmeyenler için kısaca bu 14 konsepti hatırlatmak ve günün konusuyla bağlantılı olan 10. konsept mitonomi üzerinde durmak istiyorum. Birincisi hidronomi, akarsu isimleri bilimi. İkincisi toponomi, dağ tepe isimleri bilimi. 3. Antroponomi, kişi isimleri bilimi. 4. Teonomi, ilahi isimler bilimi. 5. Zoonomi, hayvan isimleri bilimi. 6. Botonomi, bitki isimleri bilimi. 7. Astronomi, yıldız isimleri bilimi. 8. Anatonomi, uzuv isimleri bilimi. 9. Koloronomi, renk isimleri bilimi. 10. Mitonomi, mitoloji isimleri bilimi. 11. Gustonomi, tat isimleri bilimi. 12. Sensonomi, duygu isimleri bilimi. 13. Linguanomi, dil isimleri bilimi. 14. Etnonomi, etnik isimler bilimi. 10. konsept olan mitonomi, mitolojiler ve geleneksel anlatılarda yer alan antik kavramları, bu kavramların antik anlamlarını araştırır. Bu 14 konseptin tamamı aslında semantik ve fonetik dediğimiz bir mekanizmanın içerisinde bulunmaktadır. Bu nedenle mitolojilerin isimleri ve içinde geçen antik tek heceli kavramlar yüzeydeki mitolojik anlatımdan farklı bir anlam taşıyabilir. Ancak tümevarım yöntemiyle mitolojik anlatımdaki basamakları paralel şekilde analiz ederek ve bu süreçte çok sayıda alandan veri toplayarak bu kavramların gerçek anlamlarına ulaşabiliriz. Mitoloji sadece geçmişi değil, aynı zamanda geleceği de aydınlatan kadim bir bilgelik taşıdığı için bu anlatımlar düşündüğünüzden çok daha derin bir anlam ifade etmektedir. Bugünün konusunu anlatmaya geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yaparak başlamak istiyorum. Şimdi paylaşacaklarım Türkçe olan ve benim için bir arşiv niteliği taşıyan kitaplarımın ikincisi Ana Tanrıçanın Dili Za başlıklı eserinde yer alan günün konusuyla ilgili bölümlerden alınmış kısa alıntılar da vardır.
Bu eser mitolojilerden dillerin kökenine, kültürel kodlardan kadim anlatılara kadar uzanan bir araştırmayı içeriyor. Bugün üzerinde duracağımız konuların temelini bu kitabımda detaylı bir şekilde incelediğim kavramlar oluşturuyor. Günümüzün konusuyla bağlantılı olduğu için ekstra bir hatırlatma yapmak istiyorum. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama bilmeyenler için referans niteliğinde paylaşmak isterim. Yakın zamanda vefat haberini aldığımda derinden etkilendiğim bir isimden bahsetmek istiyorum. Rahmetli Muazzez İlmiye Çığ. Kendisinin 110 yıllık ömrü insanlığa ışık tutan bir çınar gibi geçti. Elbette hiçbir insan bu bedende sonsuza kadar kalamaz. Ancak o ardında paha biçilemez bir miras bıraktı. Türkiye Cumhuriyeti'nin modernleşme sürecinde yetişmiş ilk nesillerden biri olan bu değerli bilim insanı, Sümerleri ve onların konuştuğu Akadçayı öğrenerek on binlerce tableti günümüz dillerine çevirdi. 6000 yıl önce yazılmış mesajları insanlığa kazandırarak dolu dolu ve faydalı bir yaşam sürdü. Anılarıyla ölümsüzleşen bu dahi insanın çalışmalarından biri de Noel, çam ağacı süslemesinin Sümerler'de de bulunduğunu ve Türk kültürüne çok yakın olduğunu belirtmesidir. Bu konuyla ilgili daha fazla bilgi edinmek isteyenlere Muazzez İlmiye Çığ'ın eserlerini şiddetle öneririm. Onun ve daha birçok değerli ismin bıraktığı bu yolculuk benim de YouTuber olarak başladığım bu serüvende önemli bir ilham kaynağı oldu ve insanlığa ait olan bilgiyi tekrar insanlara ulaştırma sorumluluğunu bana yükledi. Ben bu bölümde Sayın Muazzez İlmiye Çığ'ın konuyla ilgili söylediklerine katılmakla birlikte izninizle bu görüşlerin ötesine geçmek istiyorum. Sümerler'de bulunan bu geleneğin kökeninin de Antik Anadolu'dan geldiğini savunuyorum. Hatta Noel, tarım çağıyla birlikte hayatımıza sosyal bir gelenek olarak giren, astrolojik bir takvimden ve tarihi bir bilgiden bahsettiğini savunuyorum. Çok akıllı atalardan geldiğimizi belirtmiştim önceki bölümlerde. Dolayısıyla bu kadar akıllı bir atanın astrolojik ve tarihi bir bilgiyi bir gelenekle gönderdiğini iddia ediyorum. Hayatımızda bulunan her şeyde bir anlam vardır. Ben bunu anladım kendi yolculuğumda. Bu kültürün köklerinin Sümerlerden tam 3000 yıl öncesine dayanan Çatalhöyük'te birebir yaşandığını söylemek mümkün. Çatalhöyük'te bu gelenek genellikle kış aylarının başlangıcında eski mağara evlerde olduğu gibi bununla artık evlere kapanma dönemi başlıyor. Bu mevsimsel değişikliği simgeleyen olgu bir gelenek halini alarak günümüze böyle devasa bir hal alıyor. Yani ilk Noel'i kutlayanlar ilk tarım çağını yaşayan atalarımızdır. Ve bugünkü dünya geneline de bu geleneğe bu denli sahip çıkılması ve kutlanması atalarımızın bizlere armağanıdır. Evet, derin anlamlarla yüklü bir ritüel olarak insanlık kültürüne ta o zamanlardan yerleşmiştir. Bacadan giriş kavramı ise bu dönemde kültürel bir boyut kazanmış ve Noel Baba figüründe günümüze taşınmıştır.
Sayın Çık'ın eksik bıraktığı noktaları dillerin kökenine inerek tamamlıyor ve bu özel bölümle sizlerin de Noel bayramına tamamen farklı bir boyuttan bakmasını diliyorum. Ve bu olayın bilimsel bir boyut kazanmasını sağlayan temel olgu, bir çocuğun ruhsal dünyasına berraklık katan psikolojik bir durumdur. Yani Noel'in bize ulaşmasını sağlayan bir çocuğun ürpertisini umuda dönüştüren bu eşsiz olgudur. Bu bağlamda birebir yaşanmış bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bacadan girişli evlerde kış aylarının başlangıcında insanlar karanlığa gömülür ve uzun bir süre boyunca kışın geçmesini bekler. Her şey bir şekilde tolere edilebilir ancak 5-6 yaşlarındaki bir çocuğu dar ve kapalı odalarda tutmak ciddi sabır ve özveri gerektirir. Köy hayatını bilenler özellikle Anadolu'nun birçok köyünde hala var olan damlı evleri çok iyi bilir. Bu evler her bir evin damının diğer bir evin terası olacak şekilde tasarlanmıştır. Dolayısıyla damın üzerinde hareket eden her adım içeriden duyulur, analiz edilir ve ona bir tanım verilir. Kış aylarının çetin geçtiği durumlarda açlık hayvanları bu damlara yönlendirir. İçerideki insanların, özellikle çocukların bu sesleri korkuyla tanımlaması, çocukların dünyasında ürpertiden doğan bir algıya dönüşür. Bu ürperti çocukların zihinlerinde yerleşik bir hal alır ve onlar için hayal gücüne dayalı yeni anlamlar yaratır. Çatalhöyük örneğinden devamla köydeki insanlar ve çocuklar gün içerisinde sık sık damdan gelen bu adımları konuşur. Bir gün damda ilk kez adım seslerini duyan bir çocuk merakla annesine bu seslerin ne olduğunu mutlaka sorar. Anne ise çocuğa şu yanıtı verir: Noel Papa. Bu cevap Antik Anadolu dilinin ilginç bir örneğidir. Buradaki kelimeleri analiz ettiğimizde no, dünya genelinde aynı anlamı taşıyan ve negatiflik belirten bir kavramdır. Eğer bir kelime birçok dilde aynı anlamı taşıyorsa o kelime o kültürün köşe taşlarından biridir. El, yabancı anlamına gelen antik bir kavramdır ve modern Türkçe'de hala aynı anlamda kullanılmaktadır. Papa, dünya genelinde baba anlamına gelir. Bu kelime bebeklerin çıkardığı seslerin tekrarıyla, yani baba ya da papa seslerinin çiftlenmesiyle olmuştur. Örneğin baba, mama gibi. Hikayenin devamında anne çocuğuna damda yürüyen kişinin babası olduğunu ve ona hediye getireceğini söyler. Böylece çocuk ürpertiyle hissettiği korkuyu umuda dönüştürür ve bu duygusal değişim tüm toplumu etkileyen bir geleneğin temellerini atar. İşte bu mitolojik anlatı önce Çatalhöyük döneminde, ardından Sümerler'de, Fenikelilerde ve Akdeniz kültürü aracılığıyla tüm dünyaya yayılmıştır.
Bugün aynı umutla ve sıcaklıkla bu kadim bilgiyi kutlayan, yaşatan, taşıyan herkese sonsuz minnet duyuyorum. Yılbaşı ise hemen ardından gelen ve güneş takvimiyle bütünleştirilen bir gelenek olarak karşımıza çıkar. Bu bağlamda şunu belirtmek isterim. Yılbaşı kutlamaları daha çok Gregoryan takviminin dünya genelinde yaklaşık 3000 yıl önce resmi bir hal almasıyla birlikte bir kültüre dönüşmüştür. İnsanın bir araya gelmesini, eğlenmesini ve umutlarını tazelemesini sağlayan tüm geleneksel veya güncel etkinlikler güzeldir, önemlidir ve anlamlıdır. Yılbaşı da bu bağlamda geçmişten bugüne taşıdığı anlamlarıyla hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olmuştur. Noel ile ilgili diğer dillerdeki anlamlarına da kısaca bir değinmek istiyorum. İtalyanca'da Natale kelimesi doğuşu simgeler ve bu genellikle Hazreti İsa'nın doğumuyla ilişkilendirilir. Ancak Hazreti İsa ismi antik sa kavramından türetilmiştir. Ve bu kavram bilim anlamına gelir. Dolayısıyla burada bahsedilen bilimin doğuşudur ki bu da tarım çağının başlangıcındaki bilime işaret eder. Bu anlam dördüncü konsept olan teonomi ile taşınmıştır. Genelde takvimler bu tür etkinlikler ve farklı ritüeller aracılığıyla anlamlandırılmış ve insanlık kültürüne entegre edilmiştir. Bu bağlamda Noel sadece bir dini bayram değil, aynı zamanda insanlık tarihinin önemli dönüm noktalarını sembolize eden çok katmanlı bir olgudur. Bu kelimenin Zazacası Gağun olarak geçer. Ga, boğa anlamına gelir ve tarım çağını simgeler. Ğun ise han kelimesiyle eşdeğerdir. Ev anlamını taşır. Bu evler genellikle mağara tipi yapılardır. Bu terimden Gağun kelimesinin Toros kültürünün evlere kapanma döneminin başladığını ifade ettiğini anlıyoruz. Ve elbette bu gelenek bölgedeki farklı ritüellerle hala yaşatılmaktadır. Örneğin Dersim'de bu döneme özgü olarak dağlara sıcak ve taze ekmek bırakılır. Bu ritüeller tarım çağının başına kadar uzanan kadim bir yolculuğun izlerini taşır. Gağun böylece sadece bir kelime değil, aynı zamanda kültürel bir hafızanın ve yaşam pratiğinin yansımasıdır. Bu bölümün sonlarına gelirken şunu açıkça belirtmek istiyorum. Şimdiye kadar Noel ile ilgili duyduğunuz tüm olumlu şeyler doğrudur. Ancak bunun dışında duyduğunuz ve duyacağınız olumsuz yorumların hiçbir geçerliliği yoktur. Bu bayramın insanlık kültüründe hak ettiği şekilde kutlanabilmesi için bir kişi bu kutlamalara hizmet etmiyorsa bile engel olmamalıdır. Ben bir olgunun derinlemesine analizini yapmadan kimsenin gerçek anlamına tam olarak ulaşamayacağına inanan biriyim. Ve bu kadar önemli bir kültürel mirası anlamadan kimse kesinlikle gerçeğe yakın olamaz.
Saygılarımla. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hangi platformda izliyor olursanız olun, bilmenizi isterim ki tüm çalışmalarımın toplandığı merkez YouTube kanalımdır. Hem bu platformda hem YouTube kanalıma abone olarak çalışmalarımı destekleyebilir ve daha fazla kişiye ulaşmasına katkı sağlayabilirsiniz. YouTube kanalıma ulaşmak için arama çubuğundan Metin Tunç Zaza yazmanız yeterlidir. Dört ayrı dilden oluşan playlist'ten istediğiniz bölümü izleyebilirsiniz. Unutmayın, bilgi paylaştıkça çoğalır. Bu beşinci ve özel bölümde bahsettiğim konulara Ana Tanrıçanın Dili Za kitabımda da ulaşabilirsiniz. Kitabımı imzalı bir şekilde Avrupa, Amerika ve dünyanın farklı bölgelerinde satın almak isteyenler için temin edebilir. Onun dışında Almanya ve Türkiye genelinde ise lütfen kitabı kitapçılarınızdan talep edin. O dönemlerde fakir Türkçemle kaleme aldığım bu eser bu çalışmaların arşivini tutuyor ve önemli bir referans niteliği taşıyor. Ayrıca bu çalışmalara birebir destek olmak veya sponsor olmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. E-posta adresim tanricanindili@gmail.com, yani com. Evet, 2 gün sonra Noel'dir. Tüm bu güzel geleneğe inananların bayramını kutluyor. Nice mutlu ve huzurlu Noel bayramları geçirmenizi diliyorum. Sağlıklı ve sevgi dolu günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.